Evet.
Evet arkadaşlar, bugün odamıza gelen davetsiz misafiri
Talip. Talip kuşu.
dışarıya çıkartacağız. Bütün ekipmanlarımı giydim. Güvenlik önlemleri alındı. Evinizde denemeyiniz bunu.
Kask var.
Lütfen kapıyı kapatabilir misin Cemil Bey? Şu anda şu davetsiz misafiri bir vedalaşacağız yani onunla artık. Biraz konuştuk, derdini dinledik falan.
YouTube'a içerik üretiyor abi.
Birazdan onunla vedalaşacağız. Gel bakalım.
Ananı sikeyim. Bir daha gelme, ananı sikerim.
Hadi görüşürüz. Uç.
Üfle üfle.
Uçamıyor mu lan?
İttirin, ölürse de ölür.
Yok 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 yok, ittirme. Uçamıyor yazık lan. Dur oğlum dur. Uçamıyor.
Kanka sikerim, bize ne, ben de yürüyemedim de güvercin.
Dur orada kalsın, orada kalsın.